Of, arka planda ne güzel lan. Yorgan morgan darma duman. Her neyse. Arka- <laughs> Arkadaşlar herkese merhaba. <laughs> Yani hiç hazırlıklı değilim. Direkt mevzuya dalıyorum. Ee, aylık ne kadar kazandığımı YouTube'dan size birazdan söylüyorum. üçten geriye doğru sayacağım. üç, iki, bir, sıfır. Hah, aylık gelirim bu. YouTube'dan arkadaşlar. Hah. <laughs> Ben bunu kazanıyorum bak. Çok güzel, çok mutluyum. Yani sıkıntı yok bak, o kadar mutluyum ki. <laughs> İlerleyen zamanlar güzel videolarla beraber karşınızda olacağım. Ee, kanala da abone olursanız sevinirim. Hemen bak sağ tarafta abone ol yazıyor bak. Hemen gördü, gördünüz mü bak? Bak ben görüyorum bak. Sağ tarafta <laughs> abone ola basıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz, tamam mı? Canlarım, ciğerlerim. Bu iki bin yirmi birin videosu olsun, tamam mı? Aradan bir seneler geçtikten sonra artık belki beş sene on sene bu videoyu tekrar izlemek istiyorum ya. Kendi videomu. Vallahi diyorum. Bakalım bu önümdeki saçlar maçlar dökülecek mi? Çok, onun da şeyine bakacağım ya. İlerleyen zaman. Her neyse. Ee, arka plan için özür diliyorum. Ee, bu aylık gelirimi size açıklamam gerekti. Ee, <laughs> bir sonraki yayında görüşürüz. Hoşça kalın. Boş verin lan, boş verin. Kim ne kazanıyor, boş verin.